Hazır okullarda başlıyorken çok güzel fiyat performans ürünleri göstereceğim. Şu ürünün sonuna kadar arkasındayım. Skin Essentials'ın B B kremi. Bunu kullandığınızda fondöten kullanmanıza hiç gerek yok. Şu anda benim cildimde de bundan var. Kapatıcılığı, yapısı, her şeyi çok güzel. Allıklar çok önemli bir konu. İki tane allık göstereceğim. İlki Hola'nın allığı. Bunu ben merak edip kendim satın aldım. O kadar güzel ki. Hem fiyatı uygun hem de inanılmaz kalıcı bir şey. Sürdüğünüzde ışıl ışıl duruyor. Trendyol Milla'nın Lip and Cheek'leri. Bunu ben diğer rengini çantamda taşıyorum. Yani yanımdan ayırmıyorum. Yapısı çok güzel, fiyatı aşırı uygun. Trendyol Milla'nın highlighter ve kaş sabitleyicisi. Fiyatlarına inanamazsınız. Bunlardan çok memnunum. Simsim durmayan bir highlighter. Bunları çok seveceksiniz eminim. Note'un kapatıcısı. Hem uygun fiyatlı hem kapatıcılığı çok yüksek. Beaulis'in kalem farları ve göz kalemi. Alabileceğiniz en uygun fiyatlı en güzel kalemler. Avon ve Beaulis'in dudak kalemleri. Çok güzeller. Geldik glosslara. Avon'un dudak yağı, Hola'nın gloss'u. İnanılmaz bir şey. Ve Trendyol Milla'nın bu glossları. Lütfen bir girip fiyatlarına bakın. Asla yapışkansı değiller. Renkleri inanılmaz güzel. Aynı şekilde cilt bakımı için de uygun fiyatlı ürünler önereceğim size. Beğenip takip etmeyi unutmayın.